CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Gelişmelerle birlikte kripto para birimlerinde de e, volatil hareketlerin olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ama kripto para birimlerindeki teknik analizlere, grafiklere bakmadan önce Alperen nasılsın?
Teşekkür ederim İlayda, gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Her zaman olduğu gibi takipteyiz. Şimdi e, lider kriptolar Bitcoin ve Ethereum'la başlayalım istiyorum. Bitcoin ve Ethereum grafiklerini izleyicilerimiz için değerlendirir misin?
Tabii ki. Ee, günlük Bitcoin grafiğinde şu an düşen kanal formasyonu mevcut. Ee, yaşanılan son yükselişin ardından maalesef burada direnç çizgisinde bir satış baskısıyla karşılaştık. Ee, bu seviyede altmış yedi bin yedi yüz seksen altı dolar seviyesine denk geliyor. Ee, bu seviyenin üzerinde üç gün boyunca herhangi bir kapanış yapamadık. Bu nedenle bir satış baskısıyla karşılaştık. Ee, Bitcoin'in yükselişi için bu seviyenin üzerinde günlük bir bar kapanışı, e, görmemiz gerekiyor. Onun dışında destek seviyesi olarak da, e, E M A yirmi bir seviyesine denk gelen altmış üç bin yedi yüz on dört dolar seviyesini takip edebiliriz. Bu seviyenin altında günlük bar kapanışı gerçekleşirse Bitcoin için satış baskısı devam eder ve bu sürecin sonunda E M A iki yüz ortalaması olan altmış bin dört yüz elli yedi dolar seviyesine kadar bir düşüş yaşayabiliriz.
Bir de Ethereum değerlendirelim. O da önemli bizim için.
Ee, Ethereum grafiğine baktığımız zaman, e, maalesef E T F süreci çok faydalı olmadı bu süreçte. Yani şöyle, E T F fonların herhangi bir olumlu etkisini göremedik. Bu da şundan kaynaklıydı zaten. Ee, onay haberinin ardından zaten bir, e, haber akışıyla beraber bir fiyat yükselişi görmüştük. Grafikte de görüldüğü üzere. E, maalesef şu anda E M A iki yüz ortalamasını baz alıyorum ben günlükte. O da, e, üç bin yüz yetmiş yedi dolar seviyesine denk geliyor. Şu an tam E M A iki yüz ortalamasındayız aslında. Bu seviyenin altında günlük bar kapanışı gerçekleşirse eğer Ethereum için tekrardan bir düşüş baskısı söz konusu olabilir. Onun dışında direnç seviyesi olarak E M A dokuz ortalaması olan üç bin üç yüz altmış altı dolar seviyesini takip ediyorum. Bu seviyenin üzerindeki günlük bar kapanışlarında da Ethereum için tekrardan bir yükseliş ivmesi söz konusu olabilir.
Peki büyük altcoin'lerle birlikte e, Solana da dikkat çeken kripto paralardan bir tanesi. Solana'yı da bir değerlendirelim mi?
Tabii ki. Önce Ethereum Bitcoin grafiğine bakalım istiyorsan.
Tabii.
Ee, altcoin'ler için önemli bir grafik bu. Ethereum Bitcoin grafiği. Şu anda da son günlerin en düşük seviyesinde. Ee, sıfır nokta sıfır kırk dokuzdan işlem görmekte. Ee, bu seviyenin altındaki günlük bar kapanışlarında altcoin'ler daha da büyük bir baskıyla karşılaşabilir.
Ee, onun dışında M A iki yüz ortalaması olan sıfır nokta sıfır elli bir Bitcoin, e, seviyesini takip etmekte fayda var. Bu seviyenin üzerindeki günlük bar kapanışlarında altcoin'ler için tekrar yeşil günler gözükebilir.
Peki, çok teşekkür ederim. Solana'ya geçelim.
Solana'ya geçelim. Evet. Solana'da, e, benim uzun zamandır takip ettiğim bir trend vardı. Sen de biliyorsun. E, son satış baskısıyla beraber biz bu trend altında bayağı bir, e, kapanış yaptık aslında. Günlük bar kapanışı gerçekleşti. Ancak Solana M A iki yüz ortalamasında gerçekten güzel bir destek buldu. E, özellikle Ethereum E T F fonlarıyla yönelik işte onay süreciyle beraber acaba Solana için de bu durum söz konusu olabilir mi gibi bir haber akışı, e, gördük. Bu haber akışıyla beraber Solana tekrardan yükselişe geçti ve yine o benim takip ettiğim trendin üzerinde bir kapanış yapabildi. Şu anda, e, destek seviyesi olarak yüz altmış yedi dolar seviyesini takip etmekte fayda var. Bu seviyenin altında günlük bar kapanışı gerçekleşmediği sürece Solana için bir satış baskısından söz edemeyiz. Ancak gerçekten, e, ciddi bir yükseliş potansiyeli için Solana'nın günlük grafikte yüz seksen sekiz dolar seviyesini geçmesi gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde, e, günlük bar kapanışı gerçekleşirse Solana için gerçekten güzel günler yakın olabilir.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de e, tabii ki bizim meme token sınıfımız var. Meme tokenlarda da S H I B ve W I F'in grafikleri bize e, ipuçları verebilir diye düşünüyorum. Bir de bunları değerlendirelim mi?
Tabii ki. E, S H I B şöyle önemli. Ethereum, e, yüklenmedi garip. Evet. Ethereum ağının en popüler meme coin'i olarak gözümüze çarpıyor. Aslında en popüler, e, meme coin projelerinden bir tanesi. Son bir aydır fiyat bir konsolide oldu. E, ve E T F fonlarına yönelik işte Ethereum'da aslında bir fiyat hareketi göremediğimiz için burada da göremedik. Ancak, e, fonlarla birlikte Ethereum fiyatı yükselişe geçerse burada ilk, e, önceliğimiz Shiba olabilir. Çünkü dediğim gibi çok güzel bir bölgede, e, ve artık olgunlaştı bence yükseliş için. E, destek seviyesi olarak bin altı yüz on seviyesini takip etmekte fayda var. Bu seviyenin altında günlük bar kapanışı olmadığı sürece herhangi bir satış baskısından söz edemeyiz. Ancak gerçekten güzel bir yükseliş görmemiz için M A iki yüz seviyesi olan bin dokuz yüz doksan üç seviyesini takip etmekte fayda var. Bu seviyenin üzerindeki günlük bar kapanışlarında S H I B için tekrardan bir yükseliş ivmesi söz konusu olabilir.
Peki, bir de W I F'e bakalım. O da son zamanların popüler meme tokenlarından.
Tabii ki.
Ee, W I F de son zamanlarda gerçekten güzel bir yükseliş yaşadı. Ee, tabii bunda işte Solana ağındaki işte aktivite artışı, meme coinlerin tekrardan bir gündeme gelmesi çok büyük rol oynadı. Burada takip etmemiz gereken destek seviyesi M O dokuz ortalaması olan iki kırk altı dolar seviyesi. Bu seviyenin altında günlük bar kapanışı olmadığı sürece W I F bence tekrardan bir yükseliş ivmesi kazanabilir. Onun dışında, e, direnç seviyesi olarak, e, trend çizgisini baz alarak yaptığım iki seksen üç dolar seviyesi var. Bu seviyenin üzerindeki günlük bar kapanışlarında da W I F için gerçekten tekrar bir yükseliş ivmesinden bahsedebiliriz.
Peki Alperen, bir de son zamanlarda e, ilk piyasaya sürüldüğünde de çok ses getirmişti ama Ethereum Name Service var, E N S.
Hı hı.
Bir de ona bakalım istiyorum. O da önemli çünkü hele ki Ethereum'un bu kadar popüler olduğu bir dönemde.
Ee, Ethereum Name Service'ın şöyle bir olumlu yönü var aslında. Bu E T F fonlarına yönelik ilk onay geldiği zaman, e, bir günde yüzde kırk yükselmişti fiyatı. Bu açıdan baktığımız zaman Ethereum Name Service gerçekten ekosistem bazında çok önemli bir yer, e, kaplıyor. Daha önceki yayınlarımızda da ben bu, e, daralan kama formasyonundan bahsetmiştim. E, her ne kadar fiyatı volatil gitse de tekrardan bu direnç seviyesinin üzerinde yer almaya devam ediyor. O yüzden de çok büyük bir önem arz ediyor Ethereum Name Service. Destek seviyesi olarak yirmi beş otuz bir dolar seviyesini burada baz alabiliriz. Bu seviyenin altında günlük bar kapanışı olmadığı sürece, e, Ethereum Name Service için önü gayet açık diyebiliriz. Direnç seviyesi olarak da ben otuz elli dört dolar seviyesini baz alıyorum. E, bu seviyede çok fazla satış baskısıyla karşılaştı. Hatta Mart ayından beri bu seviyeyi bir türlü aşamadı. Bu seviye, bu seviyenin aşılması, e, eğer bu seviye aşılırsa Ethereum Name Service için tekrardan bir A T H tazelemesi görebiliriz.
Peki, e, bir de son olarak piyasada dikkat çeken Uniswap ve Jupiter var. Bunlarla videomuzu sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. düşünüyorum.
Tabii ki.
Hangisiyle başlamak istersen?
Uniswap'tan başlayalım istiyorsan. Ee, Uniswap biliyorsun Ethereum ekosisteminin en önemli D E X platformlarından bir tanesi. Şu sıralarda da performansı gerçekten gayet kötü. Ee, az önce de belirttiğim gibi yani fon akışlarıyla beraber eğer ekosisteme gerçekten bir canlılık gelirse burada başı çekecek, e, üç dört altcoin'den bir tanesi de Uniswap olacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken seviyeler, e, altı yetmiş beş dolar seviyesini destek seviyesi olarak baz alabiliriz. Bu seviyenin altında bir günlük kapanış gerçekleşirse satış baskısı maalesef artacaktır. Onun dışında yedi yetmiş yedi dolar seviyesinin üzerindeki günlük bar kapanışlarında da Uniswap için tekrardan güzel günler yakındır diyebiliriz. Jupiter'e geçiyorum.
Lütfen.
Ee, Jupiter'de iki önemli olay var aslında. Birincisi, e, platform üzerinde kurulacak olan, e, Token satış, eee, platformu. Burada işte Solana ekosistemindeki yeni tokenlar launch olacak. Eee, onun için
Bir aslında.
Efendim?
Bir launchpad diyebiliriz aslında.
Evet, evet, aynen öyle. Launchpad diyebiliriz. Eee, ikincisi de tabii ki de işte Solana için bu E T F muhabbetleri tekrardan gündeme geldi. Burada Jupiter gerçekten çok güzel bir yükselişle karşılaştı. Eee, ve tabii ki de düşen trend düşen trendini de kırdı, kırmayı başardı. Burada dikkat etmemiz gereken destek seviyesi doksan dört sent. Bu seviyenin altında günlük bar kapanışı olmadığı sürece Jupiter yükselişine devam edecektir. Direnç seviyesi olarak da, e, bir sıfır dokuz dolar seviyesini baz alıyorum ben. Bu seviyenin üzerindeki yirmi, günlük bar kapanışlarında da Jupiter tekrardan güzel bir yükseliş gerçekleştirebilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum Alperen. Ağzına sağlık, güzel bir değerlendirme yapmış olduk. Ee, piyasada gerçekten çok fazla e, gelişme var. Çok fazla kripto para var. Her kripto paranın kendi içerisinde bir e, gelişmesi var. Bu noktalarda da e, hem izleyicilerimizi hem okuyucularımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Alperen'in teknik analizlerine de güvenirim. Yine de biz eklemiş olalım, yatırım <laughs> tavsiyesi değildir diye.
Kesinlikle.
E, her zaman dikkatli olmakta fayda var. Kripto para dünyasındayız sonuç itibariyle. Eklemek istediğim bir şey var mıdır Alperen?
Çok teşekkür ederim İlayda.
Ben çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.